Lucifer serisinin yirmi dördüncü bölümünden hepinize merhaba.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Yuvamızdayız, evimizdeyiz, Lucifer'ımızdayız. Evet, artık e, döndük. Bir sonraki geçici sunucuya kadar buradayız. Farmımızı yapacağız. Artık e, şamanı son hali, son haddiyle geliştiriyoruz. Çok güzel hedeflerim var, çok güzel planlarım var. Şamanı çok efsane bir hale getirmeye niyetim var. E, boss kesebilecek, farm yapabilecek bir hale getirmek istiyorum. Bu yüzden artık buraya biraz daha fazla abanacağım. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi Bazalt bize uymadı. Orada olan hatalar vesaire dolayısıyla bizi bozdu. Orada duramadık. Ee, bir Yakut'un otuz won'u bir gecede gördüğü bir serverda hiçbir şey yapılacağına ben artık inanmıyorum. Burada zaten her şeyimiz hazırdı. Ben zaten buraya şu son iki üç gündür e, girip karakter oto hava atıyorum falan bir şeyler yapıyordum yine. Burada boş bırakmıyordum bunu. yüz sekiz level olduk. Biliyorsunuz ki bütün e, skill'lerimizi zaten P yapmıştık. Şimdi misillemeyi, güçlendirmeyi açacağız. Liderliğimizi açacağız. Yani çok güzel hedeflerim var. Çok güzel hayallerim var. Bu şamanı geçici sunucuya kadar e, app basan, yani bakın won demiyorum, app basan bir karakter haline getireceğiz. Yine aynı şekilde bir tane karakter kuracağız. Bundaki bütün app'leri ona aktarıp onu da biriktireceğiz. Geçici sunucuya hızlı, güzel bir giriş yapmak için hazırlanacağız. Şu an önümüzde üç ay, dört ay gibi bir süre var. Gördüğünüz üzere sizi iki tane karakterimizle karşılıyoruz. Eski savaşçımız, böyle gariban hali, bir de onun yanına kurduğumuz <laughs> bayan hali. Çok güzel fark var arada bu arada. Neyse, ee, orada çevirdiğimiz altı buçuk K epi ben burada güzel bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Şöyle ki oradaki altı buçuk K epi ben buraya getirip şöyle altı yüz altmış beş tane kora çevirdim. altı yüz altmış beş tane kor dediğimizde bizim için e, güzel bir meblağ para çıkartabilir. Yani bu altı bin beş yüz kora tekam, e, F'e de tekamül ediyor. altı bin beş yüz F dediğimiz ortalama bazda e, burada çevirmeye kalksam yetmiş won falan yapıyor işte. Yani buradan alacak olduğumuz e, güzel birkaç tane simya bizi hayli hayli kurtarır zaten. Yani yetmiş iki ben bunları açayım. Şöyle burayı bir doldurayım. Ender kategorisine kadar geleyim. Şansımız varsa burayı da bir doldur. Burayı dolduralım artık. Bakalım buradan sonra antikası, antika ne kadar alabileceğiz? Evet dostlarım. Şimdi şöyle yedi amatist, sekiz, on dört tane on x, on bir grena, ee, on iki tane safir, on bir, bir dakika sekiz, on bir tane yeşim, on iki yakut, on iki de elmas geçti. Şimdi şöyle bir güzelce bir kapatalım. Şöyle bir ekranı yenileyelim. Şöyle amatisten bir tane attık, yandı. İkinciyi attım, geçti. Güzel. Bir tane antik amatist aldık. Bir daha yaktı. Güzel geçti. İki tane antika amatistimiz var. Şimdi şöyle on x bir attık, yandı. iki, bir geçti. üçte iki, dörtte iki, beşte iki, altıda üç. Yani şu anda yüzde elli yüzde elli gidiyoruz. Şimdi bunu da verirsen tam yüzde elli yüzde elli aynen. Gelelim Grena'ya. Grena'dan birde sıfır, ikide sıfır, üçte sıfır, dörtte sıfır, beşte sıfır. O zaman şöyle hemen Yakut'a dönelim. üç, bir tane olur. İkinci daha da olsun. Tamam. Şimdi şöyle şunu da bir vermedi. Neyse. dört tane de yakut aldık. Şöyle hemen kaldığımız yerden Grena'dan devam edelim. Tak tak. Tak. Güzel. Ne yaptı? İki tane de Grena verdi. Berbat bu arada. Güzel dediğime bakmayın. Yani ben bu kadar berbatını hiç görmedim şimdiye kadar. Bu arada altı yüz elli kordan e, sadece antikaya atmaya bir e, yirmi üç M para yedi. Onu fark ettim şu anda. Daha da yemeye devam ediyor yani. Hadi oğlum. Buradan kaç oldu lan ben hiç saymadım ha. Hani normalde sayıyordum şunu da şu bunu da bu diye de. Buradan atmıştık. Şimdi şöyle elmasta birde bir, ikide iki, üçte üç, dörtte dört, beşte beş, altıda altı. Oo. Abi altıda altı geçti. Şimdi şöyle hemen hızlıca bir bakıyorum elimizde ne var diye. Tamam. İki tane amatistimiz var. Ee, şöyle beş tane onyx, iki grena, altı tane safir, beş tane yeşim, dört tane yakut. Bir de bu elmaslar var. Şimdi buna ne kadar yapıyor bilmiyorum açıkçası. Ama bunları yukarı vurmak ee, ne kadar mantıklı, ne kadar mantıksız. İşte onun hesabını yapıp biraz sonra geleceğim.
Şimdi ben gittim mesela dostlarım hesapladım. Bunların tamamı, e, yani çıkarttıklarımızın tamamı elli beş won yapıyor. İşte bende de vardı biraz. Hani bir tane burada, bir tane burada falan. Ya bunlarla beraber e, parayı kurtarıyoruz. Fakat yani elli beş won bilmiyorum, bana çok bir para gelmedi. Yani bu parayı zarar etsek de bizim için çok da büyük bir şey değil derken bir tane e, efsanevi alarak zaten çok güzel bir kar ettik buradan. Şimdi şöyle e, bunu vurdum. Geçti. Hadi şimdi bir tane daha gelir mi? Çok güzel. İki tane aldık on x'ten. Böyle Grana'yı tek deneme şansı, o da güzel geldi. Yalnız şu an güzel güzel geliyor ama Yakut'ta inşallah patlamayız derken ya Yakut'u çok çok deneme şansım da yok, korkuyorum. İki tane üst üste yakarsa direkt Yakut'u deneyeceğim ve yaktı. Şöyle hadi bir Yakut yapma be. Hadi bir deneme daha. Lütfen. Abi yapma işte ya. Yapma ya. dört won ya. Tanesi bunun dört won. Bir tane şuraya atacaksın altı üstü ya. Hepsinden geçirip de Yakut'u nasıl yakıyorsun ya? Al. Mesela elmastan gidelim. Bir yanda iki. İkisi geçti. Üçüncüsü yandı. Dördüncüsü yandı. Şöyle bir yapalım. Güzel. En azından bunu aldık. Şimdi elimizde kalan bir tane antika yakut, bir tane yeşim. Ee, safir yok, grana yok. on x buradan bizde vardı. Hala bizde var. Şöyle efsanevi de iki tane grenamız var. Bunu vurma çok korku şey pardon amatist var ama bunu vurmaya korkuyorum. İki tane on x, bir tane grena, iki tane safir, bir tane yeşim, yakut maalesef yok. Bir de elmasımız var. Şimdi şunları vurmak çok istiyorum ama onları vurmadan önce şöyle nerede o? Safirleri bir deneyelim. Safir yandı. Şuradan başka neyi yemleyebilirim? Bu da dursun. Şunu da vurdum. Bu da yandı. Hadi artık şimdi bunu geçirmen lazım bana. Şöyle ya abi. Çıldıracağım ben, niye hiç amaç basamıyorum ya. Geçirse şöyle metin verse vallahi takacağım ya. Sadece metin versem takacağım ya. Neyse. Bunu da alamadık. Bunu alamadık. Burada zaten deneme şansımız yok. Ha, zararımız var mı? Zararımız yoktu şimdiye kadar. Artık var galiba. Ben bir gideyim şunların fiyatlarına bir bakayım. Yoksa kafayı sıyıracağım ben.
Dostlar hesapladım. Ee, zarar değil ama kar da çok değil. Yani kar yok ama zarar da çok değil. Şöyle buranın ee, antika elimde kalanlar on buçuk won civarı yapıyor. Efsanevi de burası komple ee, saydığımız zaman otuz işte üç won civarı para yapıyor. Yani kırk beş, yani ne yapar? on won oraya desek otuz işte burada kırk üç won, kırk dört won desek beş altı wonluk bir zararımız var. Yani zarar diye ben bunu saymıyorum ama yani şu amatisti artık şuradan şuraya dene ne kadar denedim hiçbir fikrim yok, hiç bilmiyorum. Ama bir yerde artık e, yüzüme güleceğini düşünüyorum. Bunun antikası zaten dört buçuk won. Efsanevisi on dört won. Mitri artık siz düşünün kaç won ki ben metinli istiyorum. Metinlisini bulmak artık neyse. Tamam. Bunları ben şu an satmayacağım. Bunlar şu an benim elimde kalsınlar. Daha sonra ben buna bir kitap uydururum artık. Dostlarım, bir karar aldık. Ee, biliyorsunuz ki benim beraber oynadığım bir arkadaş grubum var. Kendileri artık e, benden bayağı önce zaman, zaman önce geçtiler de onlar şu an sarı bayrakta oynuyorlar. Ben de onların yanına gideceğim. Şimdi şöyle e, Shinso kırmızı, Rino e, mavi, Chunjo çok komik bir isim var ama sarı bayrak oluyor diye hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Şöyle bir artık basıyoruz. E, emin misin vesaire vesaire derken buradan bastık. Artık e, sarı bayrağa transfer olmuş bulunmaktayız. Artık biz de bir sarı bayrağın e, bir parçasıyız. Aha dönüşüm kuleleri falan var lan yerde. Merak ettim bir tane. Bu neyin dönüşüm küresiymiş? Niye atmışlar yere? Belki işimize yarayan bir şeydir. Şimdi biz de artık bir sarı bayrak. E, evet doğru, sarı bayraktaymış. Pers. Oo, abi burası neymiş böyle ya? Burada, burası zengin kaynıyor galiba. E, sarı bayrak personeli olaraktan artık hayatımıza devam edeceğiz. Şimdilik e, burada artık buradayız. Bir gideceğim. Biraz pazar kuracağım. Şu elimdeki simyaları vesaire bir elden çıkartacağım bir kısmını. Ondan sonrası için de çok değişik ve güzel planlarım var. Dostlar şimdi ben simyaları sattım. Sarı bayrağı da hal, halihazırda geçmişken. Şöyle e, dokuz tane antika çektim. Bunların her üç taneden bir tanesinin, yani daha doğrusu dört taneden bir tanesinin geçmesi lazım. Yani e, burada bir tane fazlalık var. Yani yakma şansı olarak fazlalık var.
Şimdi böyle bir girelim. Burada alacak olduğumuz her, e, efsanevi bizim için bir artı oluyor. Şöyle bir de bir dedik, çok güzel. ikide iki dedik, çok güzel. üçte üç dedik, çok güzel. Şöyle vurduk. dörtte dört dedik. Çok güzel. Şu an on numara bir kar var. Şimdi buradan şöyle bir vurduk. Çok güzel. Bir tane mitsa aldık. Şu an tamamıyla kârdayız. Net şekilde kârdayız. Şöyle bir bakıyoruz. Hadi be. Çift büyü. Ee, ne geldi? Aynen. Çift büyü beş karşı koyma geldi. Şuna bakıyoruz. E, yani birinde karşı koyma, birinde hasar mı var? Çok enteresan. Şöyle acaba dedim. Şuradan yakmazsa eğer ki ağzını. Neyse, en azından kârdayız. Bari Efsun gelseydi be. Bari bir Efsun gelseydi be. Neyse. Gideyim bari bunu pazara koyayım da satılsın ya. Kâra geçtik ama bu arada onun, ona eminim yani. Şimdi dostlar ben oraya on won para harcamıştım. Şöyle elimde kalanlar olarak söylüyorum. Ee, bu kaldı elimde bir tane. Bu bir nokta dokuz won yapıyor. Duvarlar şöyle on altı buçuk won. Yani on altı, on yedi buçuk, on sekiz won bir para var. Bu da zaten bizim elimizde var olandı. Bu da elimizde kalmış oldu tekrardan. E, bu da beş buçuk won falan yapıyor. Yani şu an tamamıyla kârdayız. Ben şimdi hemen şu elimizdeki duvarı buraya atayım. Sonrasında bu sat-, satılsın bakalım neler olacak, neler gidecek, neler yapacağız. Ben birazcık da heyecan bastı beni yani açıkçası. Heyecanlıyım dostlarım. Şimdi ben gittim. sekiz tane daha çektim geldim. Ee, bunları şimdi aslında aynı şekil, e, yakmadan gidersek çok güzel olur derken ilkini aldık. Hop. Bak bu sefer şu an zararda gibiyiz. Bunu geçirmen lazım derken bunu yaktı. Buradan bir tane verirsen güzel. Şu an kârdayız işte. Ama abi çift büyü ne alaka ya? Çift büyü ne alaka ya? Çift beş versene şunu. Ben bir ya şunu istiyorum ya. Şu çift beş, çift beş bu. Bu ne ya? Bu nedir ya?
Yine kar ama <clears throat> yani yine kar ama istediğimiz gibi büyük bir kar değil maalesef. Yapacak bir şey yok. Gidelim yine bunu da satalım gelelim. Evet dostlarım, bu sefer de on tane aldım geldim. Ama bu sefer ejderha ateşi burnuna geldim. Şimdi burada e, denemek istiyorum. Şöyle birde sıfır attım. ikide bir. Şöyle üçte iki. Şöyle attık. dörtte iki. Hadi oğlum. beşte üç. Şöyle altıda dört gelir mi? Gelmedi. Yine elimizde bir tane kaldı. Şurada iki tane versem var ya. Aha, biri geldi. Şöyle üzerinden bir geçtim duvarla. Yine duvar ya. Vay arkadaş, duvar üstüne duvar yaşıyorum bugün. Şöyle bir kendimi kutsarken da şöyle bir totem yapalım ya. Şöyle totemimiz olsun. Böyle ya dedik, yemedi. Yine kar. Yine kar. Ama yine duvardan bir kar. Abi şuraya bak. Çift beş büyülü S T R. Bak beşi veriyorsun. Büyülü S T R'yi veriyorsun. Ama beş karşı koymayı vermiyorsun. Zaten senin özelliğin o. Bana onu vermen lazım. Ama vermiyor. Yine ee, artı ne yaptık? Biz bunu on yedi won'a aldım ben burayı. Bu yine e, on yedi won yapıyor. iki won buradan. dört, altı won da buradan. Yine kar, yine kar. Ama artık yani böyle de kar. Nasıl bir kar anlamadım. Aynı yerde yüzüp yüzüp duruyorum. Ama her, her seferinde bir tık daha kar ediyorum. Yani gidelim bari bunu satıp da gelelim. Şimdi dostlarım, bize set bonus için biliyorsunuz ki e, kahramanlık madalyası lazım. Bu madalya da bunlardan çıkıyor. Böyle doksan M para vardı. Onlara var topladım. Bakalım e, kaçıncı da çıkartabileceğiz ya da çıkartabilecek miyiz? Böyle ruh taşı artı. Böyle açtık, yan pelerin işe yaramaz. Yaramaz. Gelmedi. Gelmedi. Hadi. Ama gelene kadar açacağım. Hadi. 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 Lütfen. Eyvah. Yine eyvah. Hadi. Bastım. Olmadı. Kötü ruh geldi. Tecrübe yüzüğü geldi. Üste gidiyor bu. Ha, tamam. Madalya geldi. Burada duruyor. Tabii bu da benden olsun. Tamam. Madalyamız geldi. Şimdi ben bu karakteri kasılmaya ormana artık bırakabilirim.
Şimdi dostlarım biraz bol simyalı bir gün oldu ama şöyle diyorum ki ee, elmasları ben sattım. Ee, ama biz hiç amatisten mitsi simya alamadık bugüne kadar. Şu sarı bayrak da bize biraz uğurlu geldi ya. Şöyle yirmi won bir param vardı. dört tane amatist aldım. Bir tane de bizde vardı. Şu an burada yirmi beş won var. Buradan buraya iki tane geçerse on dört on dörtten yirmi dokuz yani otuz won civarı bir para yapar. beş won kar ederiz. Ama olur da buraya geçerse otuz beş won yapıyor. Çok da büyük bir karı yok aslında ama işte efsunlu gelirse işte o zaman ee, birazcık daha güzel olur. Şöyle bir de birimi ver. Çok güzel. Bir tanesini aldık. Şimdi şöyle bir tane daha mı? Hayır. Şimdi bak bu son şansım. Bunu geçirirsem çok güzel olur. Du ama işte geçiremedik. Şu anda ee, yaklaşık bir ne kadar? İşte birazcık zararımız var. Şöyle bu ikisini hani iki defa üst üste yaktı ya. Onun hatırına acaba bu ikisini şöyle bir mitsi de yapmadın. Çok güzel. Abi tertemizinden yirmi won zarar. Net şekilde yirmi won zarar. Bunu satsam on beş won yapıyor. beş won da won da bu on dokuz won. Yani bir won zararımız var şu anda. Tertemiz zarar yani benim gözümde. Pardon, yirmi won yapıyor. on dokuz yirmi. Aynen altı won tertemiz zararımız var. Yapacak bir şey yok. Bu simyacı nerede olursak olalım bizim yüzümüze gülmüyor maalesef. Bir de şöyle okey etkinliği geldi, geldi. E, Ruby serverlarına. Tabii siz bunu bir iki üç gün geç izleyeceksiniz galiba ama şöyle on tane kart birikmiş. Ben bir denemek istiyorum. Hani hiç oynamadım bu arada bugüne kadar. Şöyle bir açalım bakalım ne olacak. Ee, dört. Aa, yanlış bastık. Aga be, yanlış bastım ya. beş geldi. Buradan neyi atsak ee, daha şanslı oluruz. Biz demin ona oradaki beşi attıysak şu beşi atalım. sekiz geldi. sekizi sallayalım. Tamam. Bir saniye. Şöyle ikilerden bir yaptık. otuz puan aldık. Şimdi bir daha açıyoruz.
beş, altı, üçü sallayalım. Hadi tamam, güzel. Verir. Hadi bastım. dört, beş, altı dedik. Güzel. seksen puan oldu. Şöyle açtık. Ee, pardon pardon pardon. Bunu bir gönderelim. dörde attım. Yerine yedi geldi. Buradan niye atsak olur? biri atalım. Bastık. yedi geldi. Çok güzel. İyi ki biri atmışım. Güzel. Ne oldu şimdi bizim puan? yüz doksan puan oldu. Açıyorum. Buradan bir daha biri sallarım. üç gelirse tamam, altı, sekize atalım. üç veya altı. Hadi buyur buradan yak. Hadi buyur buradan yak. Hayır. Hadi buyur buradan yak. Tamam. üçü atalım o zaman. altı, sekizi sallayalım. Tamam. Bu üçü atacağım bu sefer. Ama kart bitti tabii ki. yüz doksan puanlı bronz mu almış oluyoruz? Evet. Bronz almış oluyoruz. Buna işte bir şey çıkmıyor. elli k para çıkarttık. Ben biraz okey kasayım. Sonra ben bunu nasıl oynandığını bir öğreneyim. Sonra beraber uzun uzadıya oynarız. Şimdi sarı bayrağı geçtik diye e, kendime güzel böyle hani uğurlu bir yer falan arayayım dedim. Şöyle şu köprüyü buldum. Bilmiyorum, belki uğurlu gelir uğurlu gelmez, emin değilim ama. Şimdi önce şöyle yüz dokuz leveliz. X P'miz yüz doksan. Artık şöyle bir yüz on level olalım. Bu yüz dokuz levelin lanetinden bir kurtulalım. Ee, iki üç gündür yani bayağı bir uğraştım şunu kasmak için, artık bu seviyeye kadar getirdik. yüz on levelin şerefine de e, şöyle, nerede orası, bir saniye hemen göstereceğim. Evet, burada beş, on, on beş, yirmi beş tane e, Hidra sandığı aldım. Tanesi otuz won. Pardon, tanesi e, on tanesi üç won'dan. Burada e, altı, yedi buçuk won bir para var. Hatta aslında burada dokuz won para vardı da ben o arayı biraz açtım kayıt dışı, kayıt dışı meraktan. Yani şuradan çıkacak olan iki tane metal bizi hayli hayli kâra geçirir. Fakat hani arada çıkacak olan kuşaklar, kötü ruhlar vesaire, bunlar bize tamamıyla kâr kalır. Şimdi şöyle her zaman gibi kendi taktiğimizi uygulayarak şöyle başlıyorum. Zihin taşı, mavi iksir, ee, süs taşı, şöyle beyaz inci geldi, kuşak geldi bir tane. Şöyle hemen hızlı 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 burayı bir açtık. Şimdi şöyle bu çöp, bu yarar, bu güzel. Kuşak geldi bir tane. Bir tane bende var. Şurada bununla beraber yukarı atarız. Arka sayfaya bakıyorum. Ee, süs taşı var. General çıkmış, kötü ruh çıkmış ama bunlar ne kadar var bilmiyordum. Protein lokması, mavi inci falan, duygu çantası. Şunları, şunları atıyorum. Şimdi gelelim kaldığımız yerden devam, devam edelim. Bu sefer şöyle aşağıdan aşağıya doğru atmak istiyorum şu şekilde.
Ama halen daha bir metal esintisi. Ha, iki dikey alan diyormuş lan. Ama bir kuşak gelmiş. Şöyle rastgele sandığı gelmiş. Yüzük gelmiş. Başka da bir şey yok galiba. Tamam. Şöyle kaldığımız yer neresiymiş? Hemen onu bir bulalım. Nerede iki dikey alan demiş. Bura demiş. Şöyle açtık. Rastgele mücevher öğesi. Hadi oğlum. Oğlum hadi lan. Vallahi şu ana kadar çok kötü gidiyoruz. Onu açık açık söyleyeyim. Çünkü daha bir tane bile metal çıkmadı. Büyük ihtimalle biz bu açışı zarar edeceğiz, edeceğiz gibi geliyor bana ama şöyle bir açalım bakalım. Abi bari bir tane metal ver de paranın yarısını kurtaralım be. Derken abi hiç metal çıkmadı be. Hiç metal çıkmadı be. Vallahi hiç metal çıkmadı. İki tane zaten bizde vardı. Ne çıkmış? Ee, cadı çıkmış. Şunları da açalım ayık elimdeymişken. Hiç onlar elimizden gitsinler. Şöyle bakıyorum. Para etmez. Para etmez. Burada general var. Duygu çantası var. Salla. Kem göz mücevheri salla. Bunu da sat. Para eder mi bilmiyorum. Bunu da salla. Bunu da salla. yirmi tane zihin destesi var. Başka da elimizde hatır sayılır, değer eder bir şey yok. Sadece üç tane kuşak var. Buradan yukarı vursak e, dört buçuk beş won yapıyor geçmesi halinde. E, paranın yarısı buradan çıkıyor. Diğer yarısı da burada. Bunların tanesi otuz M falandı işte. Kötü ruhlar vesaire. Biraz da süs taşlarını çeviririm. Tamam işte. Zarar yok, kar da yok herhalde. Şöyle geldik hemen şuradan e, kombinasyon diyoruz. İlk etapta şöyle bir vurduk. Güzel geçti. Hazır elimdeyken şunları da bir on emişe şey yapalım, beş emiş atayım. Bu da bende böyle beş emiş olarak kalsın. Ne gelmiş? on iki emiş. Tamam, yapacak bir şey yok. Şu şuraya, şu beş emiş de burada kalsın. on iki. Bunu da pazara koyarız. Şimdi ben gideyim. Süs taşlarını Gaia'ya çevireyim bakayım ne kadar Gaia elde edeceğiz. Evet dostlarım, bu da artık ee, videonun sonu olsun. Şöyle on dört tane, yani elimdeki yan kadar balık sandığı aldım, orta boy. Bir de burada kahramanlık madalyası lazım. Set bonusunu tamamlayabilmek için. Böyle zaten kostümlerimin de işte dörder günü kaldı diyelim daha doğrusu. Bunun on günü var. Başlık zaten Efsun değişecek. Bu şu anlık e, ayarlıydı. Şimdi yüz on level olduk. Bundan sonrası artık çatlağa girmem lazım. O da e, büyük ihtimalle kendim kasmakla uğraşmam, kastırtırım. Saati beş won'dan kasıyorlar. Bu beş won'un durma sebebi o zaten.
Şimdi bize bir altmış won daha para lazım. O altmış won parayı nereden çıkartırım, nasıl çıkartırım hiçbir fikrim yok. Ama şimdi e, farm yapmaya başlayacağız artık. Çünkü para lazım. Şöyle L bilgiyle size bir açayım. Yani kahramanlık çıktığı yerde net şekilde duracağım. Şöyle yumurta çıktı. Tecrübe yüzüğü yukarı giden. Başka. Ver kahramanlığı. Hiç uğraştırma. Ver şu kahramanlığı. Bu arada Efsun şey, değiştirme çıktı. Zen çıktı. Her şeyden birer tane geldi neredeyse. Ama kahramanlık galiba hadi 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 vermedi. Arttırma aldık. Efsun destesi aldık ama tabii ki ee, kahramanlık madalyasını alamadık. İki tane üstü giden yüzük var. Başka da önemli bir şey şu anlık burada yok. Bunları çöp. Kritik isabet. Bundan maşallah çok fazla çıkartıyoruz. Hala elimdekileri bitiremedim bu arada. Neyse ee, söyleyemedim. Ben bunu çıkartayım artık. Bırakırım. Amacım okey kasmak. Şurada sıfır okey var. Artık bir sonraki kayda girdiğimizde de ne kadar okey olduğunu size gösteririm. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoya da bir like, e, kanala bir abonelik de bırakırsanız yorumlarınız benim için değerli bu arada. Mutlu beni de mutlu edersiniz. Hatalarımı, görüşlerinizi bildirmeniz benim için her zaman daha iyi. Tekrardan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.